Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber brownie'ye benzeyen bir kek tarifini vereceğim. Dilerseniz bir an önce başlayalım. İlk olarak arkadaşlar kabımıza 2 adet yumurta alıyoruz. Yumurtalarımızın üzerine 1,5 su bardağı toz şeker alarak köpürünceye kadar çırpıyoruz. Evet, yumurta ve şekerimizi köpürene kadar çırptık. Şimdi içerisine 1 çay bardağından 2 parmak eksik sıvı yağ ve 1 su bardağı süt ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, kabımızdaki her şeyi çırptık. Şimdi 2 su bardağı una, 1 çay bardağı kakao, 1 paket şeker vanilin, 1 paket kabartma tozu alarak güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, daha sonra hazırladığımız unu kek malzemelerimizin içerisine aktarıyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırdık bu şekilde. Arkadaşlar şimdi bakın görüyorsunuz çok yoğun bir kıvam var. Bu yoğun kıvamını açmak için 1 çay bardağı sıcak su üzerine ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Daha sonra üzerine isteğe bağlı ben ceviz atacağım arkadaşlar. Kek harcımız hazır oldu. Şimdi arkadaşlar güzelce karıştırıp daha sonra yağlanmış tepsimizi alacağım. Evet arkadaşlar, yağlanmış tepsimizi kek harcımızı döktük. Şimdi kek harcımızı fırına vereceğiz. Arkadaşlar ben derecelerini söylemiyorum çünkü her fırın aynı pişirmiyor. Evet arkadaşlar, kekimiz yeni ocaktan çıktı. Şu anda çok sıcak. Daha sıcakken üzerine bir bardak süt döküyoruz. Bir kaşık yardımıyla. Evet arkadaşlar, kekimiz sütünü çekene kadar biz de krem şantisini ayarlayacağız. Bunun için 2 paket krem şantiyi tenceremize alıyoruz.
Krem şantinin üzerine bir bardak soğuk süt ve 60 gram bitter çikolata alarak ocağımıza götüreceğiz arkadaşlar. Ocağımızda güzelce eriteceğiz çikolataları ve krem şantimiz de olmuş olacak. Evet arkadaşlar, ben çikolatamı da içinde erittim krem şantinin. Şu anda sıvı. Arkadaşlar bu çok sıcak. Biraz soğumaya bırakmamız gerekiyor. Soğuduktan sonra biraz buzdolabında bir saat kadar bekletin. Daha sonra bir mikser yardımıyla çırparsak sosumuz hazır olacaktır. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Krem şantimiz soğudu arkadaşlar. İsterseniz mikserle tekrardan çırpabilirsiniz ama ben çırpma gereği duymuyorum. Şimdi bunu güzelce kekimizin her tarafına yayıyoruz. Evet arkadaşlar, kekimizin ben üstüne krem şantiyi sürdükten sonra dilimledim. Arkadaşlar ben şu şekilde süslemeyi düşünüyorum. Bir dilimini Hindistan cevizi, diğer dilimini ceviz. Evet arkadaşlar, kekimiz hazır. Şimdi servis tabağına alacağız. Evet arkadaşlar, kekimizi servis tabağına aldık. Gerçekten tadı da çok güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Yakına getirip. Gerçekten çok lezzetli arkadaşlar. Hepinizin denemesini tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.